Hepimiz bulut kullanıyoruz, değil mi? İşimiz için, kişisel dosyalarımız için, yani artık neredeyse her şeyimiz için. Peki, bu kadar güvendiğimiz bulut sistemlerinde şirketlerin en çok korktuğu tehditlerle, o manşetlerde gördüğümüz büyük veri ihlallerine yol açan asıl nedenler aynı mı? İşte işin ilginç yanı da bu. Gelin bu algı ve gerçek arasındaki şaşırtıcı farka birlikte bakalım. Aslında hepimizin aklını kurcalayan soru bu. Şirketler güvenliğe milyarlarca dolar harcıyor, en iyi uzmanlar gece gündüz çalışıyor ama biz yine de neredeyse her hafta yeni bir veri sızıntısı haberi duyuyoruz. Acaba, acaba savunmamızı yanlış yere mi odaklıyoruz? İşte bu sorunun cevabını bulmak için alanının en güvenilir kaynaklarından birine, Bulut Güvenliği İttifakı'nın yani C S A'in raporuna bakacağız. Bu rapor yüzlerce uzmanın görüşünü ve gerçek dünyada yaşanmış olayları bir araya getiriyor. Kısacası bize işin aslını, perdenin arkasında neler döndüğünü gösterecek. Şimdi hikayenin ilk kısmıyla başlayalım. Önce şuna bir bakalım. Uzmanlara göre en büyük tehlikeler nelerdi? Yani siber güvenlik dünyası en çok neden korkuyordu? C S A ne yapmış biliyor musunuz? Gitmiş beş yüzden fazla endüstri uzmanına sormuş. Demiş ki, sizce bulut güvenliğindeki en büyük tehditler nelerdir? Bir sıralayın bakalım. Yani bu alanının en iyi beyinlerinin ortak endişesi diyebiliriz. Ve anketten çıkan bir numaralı endişe ne olmuş dersiniz? Yanlış yapılandırma. Aslında bu yıllardır listenin hep en tepesindeydi. Uzmanların geceleri uykusunu kaçıran bir numaralı sorun olarak görülüyordu. Şöyle bir düşünün. Bu, dijital bir pencereyi, hatta evinizin kapısını kilitlemeyi unutmak gibi bir şey. Kullandığınız bulut servisi dünyanın en güvenli sistemi olabilir. Ama birisi küçücük bir ayarı yanlış yaparsa o an bütün verileriniz savunmasız kalabilir. İşte uzmanların en çok çekindiği senaryo tam da buydu. Ama uzmanların ne düşündüğü hikayenin sadece bir yüzü. Hadi şimdi madalyonun öbür yüzünü çevirelim ve gerçekte o büyük saldırılarda neler olduğuna bakalım. İşte bu soruyu sorduğumuz anda bütün hikaye değişiyor. Çünkü C S A sadece anket yapmakla kalmamış, gerçek hayatta yaşanmış, büyük ses getirmiş o güvenlik ihlallerini de tek tek incelemişler. Evet, şimdi en çarpıcı kısma geldik. C S A uzmanların endişe listesini almış, bir de gerçek hayattaki ihlallerin kök nedenlerini çıkarmış ve ikisini yan yana koymuş. Sonuç, gördüğünüz gibi iki liste arasında dağlar kadar fark var. Gerçekten şaşırtıcı. İşte en can alıcı nokta da bu. Uzmanların bir numaralı endişesi, yani o çok korktukları yanlış yapılandırma, gerçek ihlallerin bir numaralı sebebi değilmiş. Gerçek savaşın döndüğü yer meğer bambaşka bir yermiş. Kimlik ve erişim yönetimi ya da kısaca I A M.
Bakın, bu grafik farkı o kadar net gösteriyor ki, incelenen sekiz büyük ihlalin yedisinde, yani neredeyse hepsinde kimlik ve erişim yönetimi sorunları başrolde. Evet, yanlış yapılandırma da beş vakada görülmüş, o da önemli ama asıl mücadele kimin kim olduğu ve neye erişebildiği etrafında dönüyormuş meğer. Peki bu I A M dediğimiz şey tam olarak ne? En basit haliyle kimin içeri girebileceğini ve girdikten sonra ne yapabileceğini yönetmek. Tıpkı bir mekanın kapısındaki güvenlik görevlisi gibi düşünün. Elinde bir liste var, kimin V I P odasına girebileceğine, kimin sadece lobide kalması gerektiğine o karar veriyor. Bakın, bu sözler o meşhur F T X çöküşünden sonra şirketin başına geçen yeni C E O'ya ait. Bu alıntı, erişim kontrolü başarısız olduğundan neler olabileceğini, o yıkımın boyutunu çok net özetliyor. Yani olay basit bir ayar hatası falan değil, bütün bir sistemin çöküşü. Peki, algı ve gerçek arasındaki bu devasa uçurumu gördük, şimdi ne yapacağız? İşte en önemli kısma geldik. Buradan ne gibi dersler çıkarabiliriz? Rapor bize üç tane çok kritik kontrol öneriyor. bir. Çok faktörlü kimlik doğrulamayı zorunlu kılmak. Neden? Çünkü şifreniz çalınabilir ama telefonunuza gelen o anlık kod var ya, işte o saldırgan için aşılması çok daha zor bir duvar örüyor. iki. En az ayrıcalık prensibi. Yani kimseye ihtiyacından bir gram fazla yetki vermeyeceksin. Böylece bir hesap ele geçirilse bile yaratacağı hasar sınırlı kalıyor. Ve üç. Ayrıcalıklı erişim yönetimi. Bu da en kritik hesapları, hani o krallığın anahtarlarını özel bir dijital kasada saklamak gibi bir şey. Raporun sonunda da bize yedi tane altın kural veriyorlar. Bunlardan ikisi bence çok kritik. İlki, insan hatasını planına dahil et. Yani bizim çalışanımız hata yapmaz diye hayal kurmak yerine hata yapıldığında sistemimiz nasıl ayakta kalır diye sormak gerekiyor. İkincisi de şu, artık yeni sınırımız kimlik. Eskiden binaları, ofisleri korurduk, şimdi ise o binalara giren dijital kimlikleri korumamız lazım. Güvenliğin yeni merkezi tam olarak burası. Sonuç olarak bu analizin bize söylediği en temel şey aslında şu. Savunma stratejilerimiz varsayımlara değil kanıtlara dayanmalı. Enerjimizi, paramızı, zamanımızı uzmanların en büyük tehdit bu dediği şeye değil, gerçek saldırganların en çok kullandığı, en çok zorladığı kapıları kapatmak için harcamalıyız. Ve son olarak sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Eğer insan hatasının kaçınılmaz olduğunu kabul ediyorsak, güvenlik stratejiniz hatalar olduğunda bile yıkılmayacak kadar sağlam mı? Yani güvenli bir şekilde başarısız olmak üzere tasarlandı mı? Çünkü unutmayın, eninde sonunda en sağlam kale bile içeriden birinin unuttuğu bir anahtarla düşebilir.